Genç anneler, daha önce defalarca anlattığım çocuğum yemek yemiyor sorusuna verdiğim cevabı bir kez daha sizler için tekrarlıyorum. Sihirli formül E3N Ç1N. E ebeveynler, yani siz 3 tane neye karar vereceksiniz. Çocuğunuz ne yiyecek? Siz karar vereceksiniz. Ne zaman yiyecek? Siz karar vereceksiniz ve nerede yiyecek? Siz karar vereceksiniz. Örnek, bugün öğle yemeğinde lahana var. Bitti. Çocuğunuz hiçbir söz hakkı yok. Peki çocuğun neye karşı söz hakkı var? Miktar. Ne miktarda yiyeceğini de çocuğunuz karar verecek. İsterse hiç yemez, isterse kocaman bir tabak yer. Burada da bizim söz hakkımız yok. Şimdi bazen şöyle oluyor, tam tersi oluyor. Yani anneler diyorlar ki çocuğum yemek yesin de ne yerse yesin, nerede yerse yesin ve ne zaman isterse o zaman yesin, yeter ki yemek yesin. Parklarda, bahçelerde, değil mi? Kapalı AVM'lerde elinde bir tabakla çocuğun peşinden